Evet, ilk olarak günlük başlıyoruz. Şu tarz bir crop top ve altına da bir tane tayt aldım. Bunlar zaten fitilli taytlar. İnanılmaz moda. Bütün kış e, uzunlarını giydim. Bu sezonda da kısası çıktığı için hemen kısalarından aldım. E, gri renkte. Üzerimdeki medium large, altımdakini de X small S aldım. E, tam oldu. Zaten bunlarda çok fazla toparlayıcılık beklemeyin arkadaşlar. Çünkü bayağı bir elastik. Yani çok likralı. O yüzden hani biraz salık duruyor otururken falan. Ona göre düşünerek alın. E, Addax'ın bunlar. Bunu e, elli T L, altında elli T L aldım. Ayrı ayrı satılıyor. E, birleştirerek ben kombinledim. E, üzerime de böyle bir ceket aldım. Bunu e, geçen sezon almıştım. Yani şu an üzerime giydim ama geçen sezon Twist'ten almıştım. Bu tarz bir ceketle böyle bir kombin yapabilirsiniz. Ben bu şekilde giymeyi planlıyorum ama hani üzerine siz herhangi bir şey e, atabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunlar bu şekilde. Bir de ayağıma da ayakkabı aldım. Yani sandalet ama onu şimdi size burada nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şu şekilde duruyor. Hemen çok az aşağıya çekelim. Evet. Ayakkabılarım da bunlar. Bir önceki videomu izlediyseniz orada paketini açıyordum zaten. Şu şekilde Pull and Bear'dan aldım bunu. Bu da e, iki yüz elli T L ama kalın platform, sert sünger ama bayağı kalın sert bir sünger. Çok da rahat. Ben bunları da bayağı beğendim çünkü rahat olur bu tarz e, kombinlerle diye düşündüm. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Ya inanmıyorum, buna bayıldım arkadaşlar. O kadar güzel ki. Yani rengini zaten ilk gördüğümde dedim şahane. Böyle yani tam istediğim gibi geldi. Çok beğendim. Böyle bir cepli, hafif bol, çok da rahat giyilebilecek bir üst. Evde de giyersiniz, dışarıda da giyin yani. Çok güzel çünkü. İnç, tiril tiril, iç göstermiyor bu arada. Ee, yani göstermiyordur <laughs> herhalde diyorum ben. Ee, üzerim small, altım small. Ayrı ayrı satılıyor. Ben kombinledim, yine takım olarak aldım. Ee, otuz dokuz T L altı ve üstü ayrı ayrı. Bunlar da bu şekilde. Vallahi bunu bence alın, kaçırmayın. Çok güzel çünkü çok minnoş duruyor. Öyle çok beğendim. Yine çok rahat bir şey aldım. Çok güzel, e, inanılmaz yazlık, tiril tiril, bir tık iç gösteriyor. Onu hemen söylemek istiyorum. E, ama ona göre kendiniz iç çamaşırınızı belirlerseniz o sıkıntıyla karşılaşmazsınız diye düşünüyorum. Şu şekilde arkadaşlar.
E, alt üst small beden aldım. Çok az bir tık e, göbeğiniz açılabilir. Onu şu şekilde yok edebilirsiniz. Daha çok açmak istiyorsanız aşağıya ya da iç çamaşırınızın şu şekilde içine katlayarak ayarlayabilirsiniz. Bu da böyle yine her zaman giyilebilecek günlük bir alt üst takım. Batik modeli bu sene moda biliyorsunuz. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Bayağı da beğendim bunu. Bunun fiyatı sanırım yetmiş dokuz falandı ama çok net hatırlayamadım şu anda. O civar bir şeydi. Zaten tekrar söylüyorum. Burada gördüklerinizin hepsini açıklamalar kısmında e, linklerini bırakacağım. Oradan tek tek bakabilirsiniz. Bedenlerini zaten burada söylüyorum. Görsel olarak da burada görebiliyorsunuz. Bunlar da bu şekilde. Bunu da e, dediğim gibi bir tık iç gösteriyor. Ona göre tercih edersiniz. E, sanırım bir de iki rengi vardı bunun. Ama diğer e, krem gibi bir rengi vardı. O kalmadığı için ben bunu aldım. Bunu da çok beğendim. Ben yeşil tonlarını severim. O yüzden böyle. Bu da şu şekilde. <laughs> Şöyle bir crop top aldım. Bu da güzel yine. Trendyol Milla'nın kırk beş T L'ye almıştım ben bunu indirimden. Ee, altındakini de geçen ay Addax'tan almıştım. Bu da sanırım elli dokuz T L'ydi. Ee, altının e, nasıl söyleyeyim, bedeni bir tık dar. O yüzden kalıbını bir tık büyük alın diye söylüyorum. Yani olduğunuz bedenden bir beden büyüğünü alın. Çünkü bayağı dar. Ee, ona göre bakarsınız. Üzerimdekini de medium aldım. Şu kısım biraz e, uzun dursun diye. Bayağı bir kısaymış zaten. İyi ki de öyle bir şey yapmışım. Öyle bunlar da bu şekilde. Güzel. Üstümdeki de alınır. Şort kaçırılmaz. Kaldım hala bedeni bilmiyorum ama almadıysanız buna mutlaka bakabilirsiniz. Kalitesini hiç beğenmediğim bir alt üst takım yine bu. Ee, hiç beğenmedim arkadaşlar bunu. O kadar kalitesiz ki alt üst takım e, medium beden almıştım. Bir tık büyük alın diyorlar ya. Bir beden büyük alın diyorlardı. Öyle yaptım ama çok kötü geldi. Bakın şuralar e, kesildiği için ayrılmış ve ayrılır yani. Daha uzun bir sürede ayrılır bu giydikçe. O yüzden çok ince, e, daha kaliteli bir şey olabilirdi. Bunun linkini e, yine bırakayım ben alta, bakın ama almayın bence. Çünkü değmez. Ben alt üst takım olarak satılıyordu bu. Öyle aldım. Sanırım elli dokuz T L'ydi ben aldığımda. Öyle bunu beğenmedim. Almıyoruz. Eğer böyle kısa bir tayt istiyorsanız Size aşırı derecede güzel bir taytla geldim. Bu o kadar güzel geldi ki e, Trendyolmilla'nın e, elli T L gibi bir fiyatı vardı. Bir de bunun mürdüm rengi vardı. Ben siyah aldım tabii, her zaman olduğu gibi. Hani kurtarıcı, çok güzel toparlıyor. E, bayağı beğendim. Kendi bezeninizi tercih edin ama böyle bir şey istiyorsanız mutlaka alın. Çünkü bildiğiniz Oysho muadili bir tayt. Şurada dikişleri var. Şurada falan dikişleri var. Görünüyor mu bilmiyorum. Bayağı güzel. Bunu tercih edebilirsiniz. Şu şekilde. Çok beğendim. Bayağı beğendim yani. Ya bu altındakinin minnoşluğu nedir? O kadar güzel ki. Keten bir yapısı var. Çok beğendim. Şöyle yalnız gizli. Önü etek, arkası tatam. Koşuya gidiyorum. <laughs> Bayağı iyi. Ya var ya, çocuklu olarak inanılmaz rahat edeceğim bir kombin bu kesinlikle. Çünkü hani önden çok kibar, böyle naif duruyorsunuz falan, arkası koşuya gidiyor gibi. Çok beğendim bunu. Krem renkte. Vallahi yetmiş dokuz T L falandı. Tam bedeninizi alın. Small beden benimki. Çok güzel geldi. Şu şekilde. Bakın gerçekten çok beğendim. Bir de bayağı zayıf göstermedi mi bu sanki beni? <laughs> Vallahi bunu da alın bence. Çok güzelmiş çünkü. Üzerimdekini de geçen sezon Dilvin'den almıştım arkadaşlar. Bunu aşırı memnunum. Bunun da kumaşı, kalitesi inanılmaz güzel. Bu da e, altmış dokuz lira sanırım şu anda. Çok net hatırlamıyorum bunu çünkü bu sezonuna bakmadım. Geçen sezondan dediğim gibi. Bir sürü de rengi var. Geçen sene yazın inanılmaz giydim. İşte kışın da içime falan giymek için. Bayağı iyi oldu. Bunlar da bu şekilde ama bu eteğe bakın ya. Çok güzel. Çok beğendim ben. Gerçekten. Evet, biraz biraz yavaş yavaş şey e, kombinleri e, klasikleşmeye başlıyor arkadaşlar. Çünkü bayağı bir e, spor, ev giyim, işte günlük giyim falan yaptık. Şimdi biraz e, buraya kadar izlediyseniz bundan sonrası bayağı güzel şeylere doğru gidiyor. Şimdi onlara geçiyoruz. Ya inanılmaz bir takım buldum arkadaşlar. O kadar güzel ki böyle yazlık, tiril tiril, böyle üstü ayrı, altı ayrı ama nasıl güzel. Bunlar nasıl güzel kombinlenir. Bu şekilde kombinlemezseniz yani üzerine düz işte beyaz siyah her şeye gider. Bunu üzerinize giyin, altınıza işte ne bileyim e, bermuda kot jeanle giyin. Ne bileyim işte her şeyle. Yani her yerde her zaman bu şekilde zaten bence başlı başına güzel. Ve bayağı da güzel. Çok beğendim. Vallahi bunu kesinlikle kaçırmayın. yüz on T L'ye mi ne almıştım ben ama mükemmel. Mükemmel ötesi yani. Hani bakın almadıklarımı almayın diyorum ama bunu bence alın ya, kaçırmayın. Şu arka kısmında fermuarlı bu arada. Tam bedeninizi alırsanız oluyor arkadaşlar. Small beden benim alt üst. Ee, bu ayrıca takım şekilde satılıyor. Ayrı ayrı alıp kombinlemiyorsunuz. Tek alıyorsunuz. Bu şekilde geliyor. Böyle güzel birkaç parça daha aldım.
Ama buna bayıldım yani. Bu sene asla çıkartmayacağım. Muhtemelen de üniforma haline gelir diye düşünüyorum. O kadar rahat, ince ki. Çok güzel. Çok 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 beğendim. Üzerimdekiler de alt üst keten bir takım. Ee, bir satılıyor, tek alıyorsunuz. Small beden aldım. Oldu fakat çok fazla iç gösteriyor. O yüzden e, bunu tercih etmeyeceğim ve yırtmacı çok fazla. Çünkü buradan bağlamalı. Hani ben çocukla gezdiğim için çok rahat edebileceğim bir kombin değil. O yüzden bu benim için iade olacak ama görmek isterseniz diye size de şu şekilde çektim. Öyle. Bu da bu şekilde. Alırsanız farklı farklı da kombinleyebilirsiniz. Üst çok güzel ama dediğim gibi alt çok fazla iç gösteriyor. O yüzden de tercih etmeyeceğim bir ürün bu da. Evet. Bununla geldim size. Nasıl? Çok güzel değil mi? Ben inanılmaz bayıldım. O kadar güzel ki böyle fıkır fıkır bir <laughs> kıyafet. Neyse hemen detaylara geçelim. Alt üst small beden takım olarak satılıyor. Keten. Şu kısımda lastiği var. Bunun boyunu kendiniz ayarlayabilirsiniz şu şekilde. Ya da benim gibi böyle de kullanabilirsiniz. Ee, burada altında fermuar var arka kısımda. Üstte de boyunda bağlaması var. Bunu kendiniz ayarlıyorsunuz. Ee, sanırım alt üst takım yüz yirmi T L gibi bir fiyatı vardı. Ben bayağı beğendim. Çok güzel. Bunu da gönül rahatlığıyla alabilirsiniz böyle. <laughs> Bayağı bayağı iyiymiş yani. Evet, son kombinim bu. Bitti. En güzel kombinle veda oluşturuyorum size şu anda. Ee, buraya kadar beni izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Ee, bu sonraki videomda muhtemelen böyle ev vlogu, küçük bir şeyler çekmeyi planlıyorum. Onu da çektikten sonra kısa bir sürede yayına koyarım. Öyle. O zaman benden bu kadar diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.